Sevgili öğrenciler, bugün açı çeşitlerinden bahsediyoruz. Evet, açı çeşitleri dediğimizde ilk olarak dik açıyla başlıyoruz. Dik açı ne demektir? Dik açı çocuklar, ölçüsü 90 derece olan açıya biz dik açı diyoruz. İşte gördüğünüz gibi buradaki AB kenarı ile BC kenarı birleşerek burada bir açı oluşturmuştur. Aralarındaki açı 90 derecedir. Bu bir dik açıdır. Dik açıyı genelde bu şekilde gösteririz çocuklar. Evet, ikinci açımız dar açı. Dar açı ise çocuklar ölçüsü 90 dereceden küçük açılara biz dar açı diyoruz. Ne demek istiyorum? İletkiyi elime alıp göstermek istiyorum. Bizim 90 derecemiz şurada. İletkiyi elinizde siz de aldığınızda göreceksiniz. Şurası 90 derece. İşte 90 dereceden küçük olan şuradaki açılara biz dar açı diyoruz. Evet. Şurada 90 derece. Buradan küçük olan, yani şöyle alırsak, şu şekilde gösterirsek bu aradaki açıların hepsi çocuklar dar açıdır. Bakın şurada da 90 dereceyi şöyle çizmeye çalışırsak bu nedir? Şuradaki açımız dar açıdır. Yine burada da şöyle 90'ı biraz içeriden aldım, pardon. Şöyle alalım. Evet, işte 90 dereceden küçük olduğuna göre PRS açımız nedir? Dar açıdır. En büyük dar açı çocuklar, en büyük dar açı kaç derecedir öyleyse dersem ne diyeceksiniz? Evet, 89 derecedir. En küçük dar açı nedir dersem ne diyeceksiniz? Şunlara en küçüğü, şuraya da en büyüğü diye eklersem en küçük dar açımız çocuklar 1 derecedir. Evet, geliyoruz geniş açı. Peki geniş açı nedir? Geniş açı çocuklar ölçüsü 90 dereceden büyük açılara biz geniş açı diyoruz. Bu sefer dikkat edin, 90 dereceden büyük. Evet, şimdi şurada yine gördüğünüz gibi tam 90 derece, yani bir dik açı var. İşte bundan büyük olan Devam edersek şöyle, şu şekilde devam edersem şu arada 90 dereceden büyük olan açıların tamamına ben ne diyorum çocuklar? Geniş açı. Bakın şuradaki açı geniş açıdır. Aynı şekilde şöyle farklı bir kalemle gösterirsem, şurada başka bir açı yaparsak, evet, şuradaki açı da nedir? Geniş açıdır. Öyleyse yine aynen şöyle dersek, en büyük geniş açı kaçtır dersem ne diyeceğiz çocuklar? En büyük geniş açıyı biraz sonraya bırakıyorum. Biz en küçüğünü yazalım şimdi. Onu neden biraz sonraya bıraktığımı anlayacaksınız. En küçük geniş açı çocuklar öyleyse kaçtır? 91 derecedir. Evet, şu burada beklesin, onu biraz sonra yapacağız. Şimdi dik açıyı yaptık. Dar açı, geniş açı ve doğru açı. Evet, doğru açı çocuklar ölçüsü 180 derece olan açıya biz doğru açı diyoruz. İşte CDE açısının ölçüsü çocuklar 180 derecedir. Ve biz buna doğru açı diyoruz. İletkimizi elimize aldığımızda şöyle baktığımızda şuradaki açı 180 derecedir. Yani doğru açıdır. Öyleyse doğru açı 180 derece ise şimdi şuradaki geniş açıya dönüyorum. En büyük geniş açı o zaman kaçtır diyeceğim çocuklar? 179 derecedir. Çünkü 180 olduğunda ne oluyor? Doğru açı oluyor. Bir de çocuklar tam açıdan bahsedeceğim. Şurada köşeye koydum onu. Tam açı nedir? Ölçüsü 360 derece olan açı tam açıdır. İletkiyi elimize aldığımızda iletkiden gösterirsem size çocuklar. Şuradan başladığımızda bu iletkiyi şöyle devam ettirirsem 180 olur. Yani şuraya koyduğumuzda şuradan başlayıp çevirdiğimde dikkat edin, burada oluşan şöyle bir şey oluşuyor. İşte şuradaki açı 360 derecedir, tam açıdır diyoruz. Evet, şimdi bunları örneklerle yapalım. Bakıyoruz, aşağıdaki açıların çeşitlerini yazınız demiş. Evet, şimdi baktığımda ben biliyorum ki şu dik açıydı. Dik açıdan büyük. Öyleyse bu nedir çocuklar? Geniş açı.
Devam ediyorum. Şunu baz alırsam, şuradakini baz alırsam, bunun şöyle yaparsam dik açı. Öyleyse dik açıdan küçük olduğuna göre bu nedir çocuklar? Dar açı. Evet, bakıyorum. Buradaki kenar bu kenara diktir. Öyleyse bu dik açı. Evet, şurada gördüğümüz gibi hangi açımız var? Doğru açı, 180 derece olan doğru açımız var. Evet, şimdi bize ölçü birimlerini sayılarla vermiş. Buna göre yazalım. 45 derecelik açı nedir? 90'dan küçük. Öyleyse dar açı. 140 90'dan büyüktür. Geniş açı. 180 neydi? Doğru açı. 89 90'dan küçük. Öyleyse dar açı. 20 90'dan küçüktür. Dar açı. 125 90'dan büyüktür. Geniş açı. 100 90'dan büyüktür. Geniş açı. 90 neydi? Tam 90 olduğunda açımız dik açıydı. 360 derecelik açıya da ne demiştik? Tam açı. Evet, devam edelim. Açılarla ilgili alıştırmalar. Şimdi bakalım. Birinci soru diyor ki aşağıdaki açının isimlerini yazın. Evet, yazalım. K, L, M açısı ya da M, L, K açısı ya da sadece köşedeki harfle isimlendiriyorum. L açısı diye soruyu cevaplamış oluyorum. Aşağıda bir kenarı verilen açıyı geniş açı olacak şekilde tamamlayın demiş. Evet, baktığımızda çocuklar şurada olduğuna göre neydi bunun diki? Şu dik açı. Geniş açı dik açıdan büyük olduğuna göre ben şöyle yapıyorum. İşte bir diğerine bakıyorum. Bunun dik açısı şöyle, geniş açı dik açıdan büyük olduğuna göre şu şekilde tamamladığımda şu nedir? Geniş açıdır. Evet, burada yine dikini şöyle alırsam, şöyle uzalttığımda burada oluşan E açısı da nedir çocuklar? Geniş açıdır. Ölçüsü verilen açının çeşidini yazın demiş. 50 derece 90 dereceden küçük olduğuna göre dar açı. 90 derece zaten tam 90 derece olduğunda ne diyorduk? Dik açı. Dördüncü soruya baktığımızda çocuklar, evet, bir sürü açı verilmiş. CPA açısının diğer adı nedir demiş. Şıkları da vermiş bize. Önce açıyı bulalım. CPA, yani şu açının diğer adını soruyor. Biz kendimiz yapalım. Buraya P açısı diyebilirim.
Ama P açısı dersen biraz karışık olmuyor mu çocuklar? Çünkü şurası da o zaman P açısı. Tam çünkü köşe noktası P. P birçok açıya karşılık geldiği için P'yi kullanamam. A şıkkında da P'yi vermiş olmaz. APC demiş. APC açısı. Evet, cevap bu. Çünkü tersinden diğer türlü yaptığımda APC açısı dediğimde cevabı bulmuş oluyorum. Evet, bakalım 5. soru. ABC açısı 45 derece ise ABC şurası 45 derece ise diyor. CBD açısını soruyor bize. Şimdi çocuklar burayı bulmak için şurayı kullanabiliriz. Biz şurada şu açı hangi açıydı? Doğru açı. Doğru açı kaç dereceydi? 180. 180 derecenin şu kısmı 45 olduğuna göre ben 180'den 45'i çıkarırsam ne yapabilirim? Burayı bulabilirim. Evet, olmadığı için komşuma gittim. Bir onluk aldım. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. Burada kalmıştı 7. 7'den 4 çıktı. 3 ve bir aşağı indiriyorum. Öyleyse benim CBD açım kaç derecedir? 135 derecedir. Evet, 6. soruya bakıyoruz. Farklı bir soru. Evet, buradaki açı 40, 80 aradaki açıyı veriyor. Yine bu soruyu çözerken de çocuklar doğru açıyı kullanacağım. Doğru açı 180 dereceydi. Bu ikisi ve iki kısmı verilmiş. 80 ve 40'ı verilmiş. Bunları bir topluyorum. 12, 120 derece. Tamamı 180 ve 120'sini bulmuş isem ne yaparım? 180'den 120'yi çıkardığımda geriye kalan şu aradaki açının 60 derece olduğunu bulurum. Ve 7. son sorumuz. Evet, bakıyorum 30 derece verilmiş. Bana şurayı soruyor. Dikkat edin, bu nasıl açı? Dik açı. Dik açı kaç dereceydi? 90 derece. 90 derecenin 30 derecesi verildiğine göre 90'dan 30'u çıkarırsam işte burayı bulmuş olurum, 60 derece. Evet, açılar konusunu bitirdik çocuklar. Siz de kitaplarınızdaki açılarla ilgili soruları tamamlayın. Hoşça kalın.